Efendim otuz yaşındaki İrfan da biliyorsunuz hiç görmediği biyolojik e, ailesini arıyordu. E, Adana'da e, yetişmişti.
Evet.
İstanbul Sarıyer'de yaşıyordu. E, enteresan bir hikayesi vardı biliyorsunuz. E, öz annesi onu e, bakmaları için bir aileye teslim etmişti. Sonradan da e, gidemeyince, aileye gidemeyince ailede kendi e, çocukları gibi büyütmüştü İrfan'ı ve evlat edinmişlerdi. Hani böyle film, böyle bir film de vardı aslında. Biraz oradan da bu hikaye bana enteresan geldi. Ee, aynı böyle bir film vardı. Onlar işte bakmışlardı. Fakat sonrasında İrfan yıllarca annesinin, annesinin onu terk ettiğini düşünerek e, büyük öfke duydu. Ama büyüyüp de araştırmaya başlayınca öğrendi ki anne aslında onu bırakmamıştı. Anne bir trafik kazası geçirmişti. Trafik kazasının ardından e, o bakmak üzere bakıcı aile aracı olan kişiye gitmişti. O kişi de ona inat senin çocuğun trafik kazasında öldü deyince ümitleri kırılmıştı.
İstanbul Sarıyer'de dekorasyon işinde çalışan otuz yaşındaki İrfan Aybirdi hiç görmediği annesini arıyordu.
Ben üç buçuk dört aylıkken annem beni şu anki beni büyüten aile ücret karşılığında bakıcılık yapması için vermişler. Bir ay kadar gelip benim kontrolümü yapmış. Beni görmeye geliyormuş. Daha sonra ortadan kaybolmuş. Annemin beni aradığını öğrenince ben de onu aramaya karar verdim.
Ailesine dair bilgilere ulaşmaya çalışırken çok sayıda isimle karşılaşmış ama gerçeğe bir türlü ulaşamamıştı.
Cengiz Duru diye bir adamla İstanbul'dan geliyor sanırım.
Heh.
Adana'yı da pek fazla bilmediği için bu insanlar şu anki beni büyüten aileye onların aracılığıyla götürüyor.
Peki Cengiz Duru senin baban mıymış?
Bir taraf evet babam dedi, bir taraf hayır dedi. Bundan emin değilim. Bir kaza geçiriyorlar bunlar Cengiz Duru'yla birlikte. Kaza yaptığının ikinci günü Ramazan Dumrulgil'in evinden kaçıyor annem. Bir iki ay sonra beni almak için geliyor. Beni ona vermiyorlar. Karakola şikayet ediyor. Karakolda Ramazan Dumrul Cengiz Duru'yla benim öldüğümü söylüyor. Çünkü Cengiz Duru bu sırada bir trafik kazasında ölmüş. Bu olayı da on dokuz yirmi yaşlarında öğrendim. Ramazan...
Sen annen seni bıraktı diye onu istemiyordun. Sonra annenin sana, annene senin öldüğünü söylediklerini öğrenince anneni aramaya geldi.
Aynen. Aynen. Çünkü bir kadın mücadele etmiş, evladını aramış.
otuz yaşındaki genç adamın elinde annesine dair bir de fotoğraf vardı.
E peki sen bu fotoğraf falanı nasıl buldun?
Sosyal medyadan Ramazan Dumrul'un kardeşlerine ulaştım. Yardımcı oldu. Annemin dedim fotoğrafı var mı? Babamın elinin evinde olması lazım dedi.
Yani biz şu ekrandaki Ayşe isimli hanımefendiyi arıyoruz.
Evet.
Kendisini yetiştiren aileye minnettar olduğunu söyleyen İrfan Aybirdi, annesini bulup gerçek hikayesini öğrenmek istiyordu.
Aslında bir anneye bir babaya ihtiyacım yok.
Hı.
Yani çok şükür kendi ayakları üzerimde duruyorum. Bu yaşa kadar getiren bir annem bir babam var. Ama insan bir merak ediyor. Görmek istiyor, yaşamak istiyor onu. Bunu bir hissetmek istiyorum yani. Ve sormak istiyorum niye böyle oldu.
Seni yetiştiren aileyle mi kalıyorsun?
Adana'da orada, şu an burada Sarıyer'de kalıyorum. Tekim şu an.
Onlar Adana'dalar.
Evet.
Peki onlarla ilişkilerin nasıl?
Çok güzel. Gerçek bir anne, gerçek bir baba.
Ne güzel.
Evet.
Ne güzel. Allah razı olsun onlardan.
Sağ olun.
Belki başka kardeşlerin vardır.
Aslında bunu da çok merak ediyorum. Varsa çok sevineceğim.
İyi bakalım, inşallah anneni buluruz.
İnşallah.
Efendim, İrfan'ın annesini bulduk. otuz yıllık hasret dün sona erdi. Bu alkışlar bizi arayan hanımefendinin komşusuna gitsin. Hanımefendinin komşusu bizi aradı ve dedi ki ben anneyi bilgilendirdim. İrfan çok heyecanlıydı. Ee, dün annesiyle böyle hızlıca bir görüntülü e, konuşma yaptı. Annesinin üç çocuğu daha olduğunu öğrendi. Beraber olduğu kişinin de altı tane çocuğu varmış. Ee, toplam dokuz çocukları varmış. Gerçekten İrfan'ı bağırlarına bastılar. dokuz kardeşin daha var diyerek bu bağı pekiştirdiler. Önce o görüntüleri izleyelim. İrfan neler yaşıyor, neler hissediyor. Hayli enteresan bir hikaye var. Hani de, demiştim ya, şu anlatılanlardan ben bir film izlemiştim ama sonrasında filmini izlememiştim. Ee, sonrasında da annenin ağzından iz- dinleyeceğiz.
Yıllardır çektiği özlemi, merakını stüdyomuzda anlatan İrfan Aybirdi'nin hasreti birkaç saat içinde annesini bulmamızla son buldu. Müge Anlı'da bir mucize daha gerçek oluyordu. İlk kez annesini görecekti genç adam, hiç olmadığı kadar heyecanlıydı.
Annemin bu kadar kısa sürede bulunacağını hiç tahmin etmemiştim. Çok sevinçliyim, mutluyum. Şu an çok sabırsızım. Bir an önce onunla konuşmak istiyorum. Arayalım. Arayalım. Bir an önce arayalım, evet.
Ve o an, yıllarca kendisini öldü bilen annesi karşısındaydı.
Alo. Çok sevindim seni bulduğuma.
İnan ki ben de çok sevindim. Sabahtan beri hala böyle çok şaşkınım. İnsanın öldü gözünle baktığı insanın tekrar böyle hayatına karışması, onu bulması bambaşka bir şey. O kadar mutluyum ki anlatamıyorum yani bunu. Kelimelere sığdıramıyorum şu an. Anne evladını bırakmaz. Bazı mecburiyetler olduğu için bırakmak zorunda kaldım. O zaman on beş yaşındaydım, küçüktüm, bilmiyordum hiçbir şeyi, korku vardı. Ama şu an o korkular yok tabii.
Yani şu an duygularımı anlatamam. Çok tuhaf bir duygu.
Annesine dair her şeyi bir an evvel öğrenmek istiyordu genç adam. Ama en çok merak ettiği kardeşi olup olmadığıydı.
Kaç kardeşim var?
Dokuz tane var, seninle beraber on oldu.
Maşallah. Ama en büyükleri benim değil mi? Hepsinin abisiyim.
Anne senin ilk göz ağrısı bir tanesi.
Çok güzel bir kadınmışsın.
Ya. <laughs> Sen de çok yakışıklı olmuşsun. Yan yana gelsek görsem seni şöyle bir sarılsam hasret.
Yok. Anne seninle en kısa zamanda görüşeceğim. Yanına geleceğim. Merak etme.
İnşallah oğlum, valla dört gözle bekliyorum anneciğim seni.
Kardeşlerimi de göreceğim inşallah.
Anne.
Hı?
Abimle konuşabilir miyim diyor.
Kız kardeşim.
Abi ne yapıyor?
<laughs> Teşekkürler. Nasılsınız kızlar?
İyiyiz abi. Ne zaman geleceksin?
En kısa zamanda.
Bir diğer kardeşiyle görüntülü konuşurken ilk kez abi kelimesi anlam kazanıyordu İrfan için. Artık dokuz kardeşi abilik edecekti.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eyvallah. Ben ilk duydum böyle şok oldum. Hani öldü olarak ben biliyordum. Duyar duymaz direkt ben ağladım. Hani insan tuhaf bir duygu içerisinde olur. Güne de çok şükür yani.
Kaç yaşındasın?
Ben yirmi bir yaşındayım. Evlendim. Çocuğum var. Ya dayısısın onun.
Maşallah.
Daha diğer kardeşlerini göreceksin sen, bekle. Biz kocaman aileyiz. Biz çok kalabalığız.
on tane kardeşim, iki tane de yeğenim oldu.
Maşallahım var. Şu asalete bak.
Teşekkür ederim kardeşim. Sağ ol. Sizleri çok benimsedim. İnşallah en kısa zamanda görüşeceğiz.
İnşallah en en kısa zamanda görüşelim abi.
İrfan Aybirdi'nin teşekkürü ise sürprizlerle dolu bu kavuşmanın mimarı Müge Anlı'yaydı.
Ben sadece annemi ararken koskoca bir ailemi buldum. Gerçekten bir mucize gibi oldu. Müge Hanım'a çok teşekkür ediyorum bu anı bana yaşattığı için. Kaybolan bir aileniz varsa mutlaka buraya gelmenizi istiyorum. İyi ki buraya geldim. İyi ki varsınız.
Gözün aydın. Dün geceyi nasıl geçirdin şimdi? Önce onu öğreneyim.
Teşekkür ederim. Dün gece hiç uyuyamadım.
Heyecanlandım.
Heyecandan dolayı. Kısmet olursa bugün annemi görmeye gideceğim. Aynen, ona sarılıp bu gece uyumak istiyorum.
Ay kıyamam ben sana.
Kendisiyle zaten bunu paylaştık. O da uyumadı sabaha kadar. Yani farklı bir duyguyla hep mesajlaştık kendisiyle.
Öyle mi?
Aynen. Kardeşlerim de bir yandan yazıyordu. Mesaja yetişemiyordum artık.
Dün dut yemiş bülbül gibiydin. Bugün maşallah açılmışsın aileni bulunca.
Aynen, biraz öyle oldu.
He? Öyleydi başta. Dün çok heyecanlandı çünkü. O ilk annenin sesini duyduğunda ne hissettin?
Ne hissettim? Anlatılmaz bir tarifi var da çok güzeldi ama.
Hep duymak istediğim bir ses belki.
Ama sesi çok güzel.
Peki kardeşler?
Kardeşler, inşallah onlarla tanışacağım. Konuştuk. Ama Demet var. O tam benim istediğim kardeş tipi.
Sen nasıl?
Ya böyle çok cana yakın. Benimsedim onu hemen, dedim sen benim kardeşimsin. <laughs> Çok güzel. Çok güzel bir duygu.
Karakterine benzettin.
Aynen.
Sen tek çocuk olarak mı büyümüştün?
Bir ablam var. Erkek olarak tek büyüdüm. Ama gerçek bir çocuk gibi yani. Onların çocuğuymuşum gibi büyüdüm o evde. Hiçbir sıkıntı yaşamadım aynen.
Ya tabii ya, başka türlü bakılmaz hayatım zaten yani ben hiç bunu sormuyorum bile.
Tabii.
Ya çok büyük ciddi psikopat falan değillerse insan zaten sevmediği çocuğu, sevmediği kediyi, sevmediği köpeği, kuşu büyütemez yani.
Aynen öyle.
E, seviyorsun, hiç ayırt etmiyorsun aile fertlerinden. Ya belki yetişirken bir ergenlikte acaba mı soruları olur. O çünkü ergenlikte annem kardeşimi daha çok bu seviyor mu? Hani özüveylik olmasa da soruları böyle deli deli sorular insanın aklına geliyor ya bazılarının. Ama hiç ayırt ettiklerini düşünmüyorum. Onlar ne dediler?
Onlar da sevindiler. Dün onları da görüştürdüm buradan çıktıktan sonra.
Görüntülü konuşturdum. Sevindiler, tanıştılar. Onlara buradan annem Gülizar ve babam İzzet'e çok çok teşekkür ediyorum. Ne olursa olsun onlar benim annem babam. Onları asla bırakmam zaten.
Allah razı olsun onlardan.
İkinci olarak annemi de buldum. Onun da sevincini yaşıyorum zaten. İnşallah hayatımız devam edecek bu şekilde.
Yüzün gülüyor ya, en önemlisi o yani.
Aynen.
Peki e, annemin sesi çok güzeldi dedim. Bir daha duymak ister misin annenin sesini?
Olur.
Hadi bir alo de.
Alo.
Alo.
Nasılsın anne?
İyiyim anneciğim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Ayşe Hanım gözünüz aydın, günaydın.
Günaydın Müge Hanım, çok teşekkür ederim size. Bana bu duyguyu, bu sevinci yaşattığınız için tekrar çok mutluyum. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum şu an size.
İnanın ben de o kadar mutluyum ki dedim ki kurban olduğum Rabbim, yani eğer bir şey ister yap ya yapamayacağın şey yok eğer istersen. Ee, öldü sandığınız bebeğiniz otuz yıl sonra televizyona çıkıyor, anne ben yaşıyorum diyor.
Aynen.
Yani bundan daha büyük bir mutluluk olamaz herhalde.
Aynen, bambaşka bir şey.
Mucize ise bu. Şaşırdınız mı?
Çok şaşırdım, komşum dün arayıp söyleyince, kalp hastasıyım zaten kendim. Yeni anjiyo oldum.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Birdenbire elim ayağım titredi. Yani ne yapacağımı bilemedim bir anda. Çok kötü oldum. Oturdum hemen sizin programı açtım izlemek için. O anda da sizi izlerken eşim geldi, hemen numaranızı aldı. Zaten arkadaşlarla görüştü. Yetkili kişilerle almak istiyoruz, görüşmek istiyoruz diye.
Evet, ben de zaten hiç vakit kaybetmeden görüşmenizi çok arzu ettim. Sizin özellikle hastalığınızdan dolayı. Bir de e, ya insanın öldü sandığı evladını, evladının yaşadığını öğrenmesi gerçekten büyük mucize işte.
Evet. Çok başka bir şey, çok başka bir şey. Yani bilmiyorum, dünden beri yerde miyim, gökte miyim? Hani öyle bir mutluluk, öyle bir heyecan var ki anlatamam yani bunu size.
Gerçekten gözünüz aydın. Peki, hepimizden razı olsun.
Allah bin kere razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Ayşe Hanım, şimdi tabii yıllarca İrfan sizin onu bırakıp gittiğinizi düşünerek e, sizden nefret etmiş haklı olarak. Ben de olsam ben de aynı şeyi düşünürdüm.
Evet, evet. Aynen.
Yani bir insan bir yarım ekmek veremez miydi e, çocuğuna? Ne yersen onu verirsin. Ben de öyle düşünürdüm.
Mutlaka.
E, ama sizin bir bırakma hikayeniz de var. E, ve daha sonra aslında bıraktıktan sonra yaşadığınız da az önce dediğim gibi ayrı bir Türk filmi. Çünkü e, şu anda on çocuk sahibi bir hanımsınız.
Aynen.
Ee, biraz bahsetmek ister misiniz? Niye bıraktınız İrfan'ı? Bıraktınız mı?
Valla bıraktım, şöyle bırakmak zorunda kaldım. Bırakmasaydım başıma kötü şeyler gelecekti. Hani ben İrfan'la kendisinde bunları telefonda konuştum, anlattım.
<laughs> Yok yok biliyorum ben, aslında kötü şeyler değil yani bunlar, o yüzden söylüyorum.
Evet.
Siz çok gençmişsiniz anladığım kadarıyla.
on beş yaşındaydım o zaman. on beş yaşında anne oldum.
Hı hı.
Hani şu anki aklım olsa hani polisti, jandarmaydı, her yere gider müracaat ederdim, kendimi koruyabilirdim. Veya bundan bir on sene öncesi ama o an bu güç yoktu bende. Hani kaçmayı çare buldum kendimde.
Çocuksunuz aslında.
Kaçtım, sonra gittim savcılığa dilekçe verdim. iki üç sefer çocuğu arkasına aradım. Hep bana öldü dediler, öldü dediler. Umudumu tamamen kaybettim artık ben.
Şöyle anlatayım aslında aileniz sahip çıkmadı mı?
Ailem, ben annem çok küçüktüm öldüğünde, hatırlamıyorum annemi. Bir ablam var.
Ay kıyamam.
Ee, o da biraz böyle akli dengesi fazla yerinde olmayan bir insan. Babam da sorumsuz bir insandı, ilgilenmiyordu bizle. Yoksa zaten on beş yaşında bir insan hani kaçıp evlenmez normal bir aile olsa.
Doğru.
Sorumsuzdu yani. O yüzden dışarıda bir şeyler aradım. O da olmadı. Daha kötüsünü yaşadım.
Aslında aslında pardon biliyorum ben araya virgül koyayım, aslında hanımefendi gerçekten çocuğunu dünyaya getiriyor ve e, hani namusuyla şerefiyle çocuğuma da çalışayım bakayım istiyor ama on beş yaşında yani çocuk.
Allah'a şükür şu an evliyim, mutluyum.
Ve hani hep diyoruz ya Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Karşısına kötü insanlar çıktığında da onlardan kurtulmak istiyor. Aslında işte o yüzden İrfan'ı e, bakmaları için bir aileye veriyor. Sonrasında tamam bakacak, çalışmak istiyor ama anladığım kadarıyla hani karşısına çıkan iş e, fırsatlarını da o kabul edebilecek durumda değil. E, işte o sırada da yanında kalmasını kalmalarını yani yanında kalmak istemiyor bazı insanların. Onlar da ona inat olsunlar diye senin çocuğun öldü diyorlar. Küçücük çocuğun hayatıyla oynamışlar aslında. Evet. Anne olarak da söylüyorum. Hem bebeğin hem de o çocuk annenin hayatıyla oynamışlar. Hanımefendi diyor ki madem çocuğum öldü ben de o zaman diyor gideyim İzmir'e, öyle mi?
Aynen öyle.
Sonra İzmir'deki hikayeye bayıldım. Bunu, bu evlilik teklifini mutlaka duymamız gerekiyor.
Geldim ailemin yanına işte, eşimle de komşuyduk o zaman.
Hı hı.
Biraz bir görüştük, konuştuk. Dedi böyle böyle benim dedi altı çocuğum var. Eğer dedi kabul edersen ben seninle evlenmek istiyorum. Düşündüm, taşındım, ben de kabul ettim.
Ama öyle değilmiş.
Resmi nikahımızı kıydık.
Siz onun siz onun bir iş yerinde e, çalışayım mı diye düşünürken size bir teklifte bulunmuş. Bana öyle anlattı valla. Kadriye'ye çok romantik gelmiş bu teklif de o yüzden sordum.
Aynen o şekilde.
<laughs> Ama ne söylemiş söyleyin isterseniz. Yani çok özel değilse. Aman hep kötü şeyler konuşmayalım programda ya, biraz da güzel şeyler konuşalım.
Ya işte e, seni dedi seviyorum dedi. Altı çocuğumun dedi annesi olur musun dedi. Her şeyinle dedi sahip çıkarım sana. Her şeyinle dedi başımın üstünde yerim var. Yani güzel bir teklifti, ben de kabul ettim. Hani sokaklarda kalmaktansa.
Ben öyle anlamadım. Demiş ki, demiş ki ya tamam ya gel benim iş yerimde çalış Ondan sonra ya da gel işte hani evimin kadını ol. Yani iki, iki teklif patron yapıyor ya.
Patron teklif ediyor yani.
İki, yani iki seçenek veriyor.
İş yerinin sahibi, evet.
Ya gel diyor iş yerimde çalış diyor.
Evet.
Ya da gel diyor evimin kadını ol diyor.
Evet.
Siz de evinizde kadın olmayı tercih etmişsiniz. <laughs>
Aynen öyle. Çok mutluyum yani şu an için. Üç tane de ayrı çocuğumuz oldu.
Maşallah.
Altı tane de önceden vardı. Allah'a şükür dokuz tane çocuğum var. İrfan'la on olduk.
Yalnız siz e, konuşurken de böyle söylediniz hep dokuz kardeşim var, dokuz kardeşim var. Bu sizin diğer çocukları da nasıl benimsediğinizi gösteriyor. E, o anlamda ben sizi de takdir ettim açıkçası.
Yani yine
Bir saniye Müge Hanım, eşim de sizle görüşmek istiyor.
Öyle mi? Aa tamam, bu evlilik teklifinin mimarıyla da görüşelim, evet.
Müge Hanım iyi yayınlar.
İyi yayınlar, günaydın.
Sağ olun.
Gözünüz aydın sizin de.
Teşekkür ederim.
Ay. Ne kadar...
Yalnız ee, orada bir kelime hani ben ya benim yanımda çalışırsın ya evlenirsin, ben öyle bir kelime kullanmadım.
Buyurun. Öyle anlatmış eşim.
Kullanma da hakkım yoktur.
He.
bravo.
Anladın mı? Şimdi iş bende istedi.
He.
Baktım ona, ben dedim senin neyin var? Kardeşin, dostun, eşin, evli misin? Bunu sordum.
He.
Sorma dedi, o kadar bende dedi kimsem yok dedi.
He.
O zaman dedim seni çalışmaya dedim, benim de bende istiyorsa ben çalışmaya müsaade etmem. İstiyorsan benim adım soyadım bu dedim.
He.
Beni sor soruştur. Altı çocuğum var. Tamam mı? Ben Allah'ın emriyle seninle dedim istiyorum.
<laughs> Ay ne güzel.
Ya
Siz de vallahi görür görmez turnayı gözünden vurmuşsunuz yani. Bak yirmi bir yıldır da devam ediyor. Maşallah, Allah nazardan saklasın.
ben yani o şekilde hiçbir bir insanı ben en aşağı beş yüz çalıştı benim yanında bayanlar çalıştı. Hiçbir zaman birisine bir teklifte zoraki olmamış. Allah çok şükür o, o alemidir.
Ha. Ha bir dakika, ben yanlış anlattım o zaman herhalde. Ben öyle söylemedim.
Evet, evet ya kesti.
Yani eğer istersen yanımda çalışabilirsin ama yani ben seninle evlenmek istiyorum. Bana öyle anlattılar, hoşuma gitti.
Hayır ben öyle he, yok yok o öyle dün e, arkadaş hatta nasıl zaten baktım anası ağlıyor. Ben bunu çok sordum, soruşturdum, ona söyledim ki dedim erkek bir çocuğu o da benim çocuğum.
Hı hı.
Dokuz varsa on olsun.
Allah razı olsun.
Ne güzel ya. Ama eşiniz de sizin çocuklarınızdan kendi çocuğu gibi bahsediyor.
E, tabii e, çocuklarım da ona zaten şimdi yaşı küçük olduğu için ama benim en büyük kızım seksen altı doğumlu, seksen beş doğumlu.
Hı hı.
Anladın mı? Yani millet e, o şekilde diyor ki Ayşe onları dünyaya getirmiş. Onlar da o şekilde her şey karşılıklıdır. Şimdi ben nasıl sabahları kalktığım zaman işte geldim seni izliyorum programı bir tane kadar.
Evet. Hı hı. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet. Sen bizi kendine aşık ettirmişsiniz.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Hepimizden.
Hepimizden. Bak iyi ki izlemişsiniz. Size bir tane de aslan gibi delikanlı hediye ediyorum bugün.
Yani hala beyefendi
Ee, çok teşekkür ederim. Ee, iki tane oğlum var, üç tane oğlum oldu.
bravo.
Ee, ona bakan aileyi de burada Adana'ya kadar çok teşekkür ederim onların.
Ben de size teşekkür ediyorum. Ne güzel böyle güzel sevgi dolu sözlerle güne başlamak.
Hala o teklif, evlenme teklifindeki nüans farkını <laughs> açıklama ihtiyacını duyuyorum. Aradan bu kadar süre geçtiği halde, yani ben evlenmeyi şart olarak ortaya koymadım.
Ben aslında öyle anlatmak istemedim ama yanlış mı anlaşıldı bilmiyorum.
Çok güzel. Evet. Çok güzel bir ifade, çok güzel bir düşünce. Beyefendi, hemşerim tebrik ediyorum. Ömür boyu mutluluklar diliyorum size.
İnşallah.
Ne oldu? Hat mı düştü? Ama bizim ne oluyor bu telefonlara bilmiyorum.
Hat mı kesildi?
Neyse bak güzel aile denk düştü sana.
Evet.
Sevgi dolu.
Aynen.
Şimdi sen bugün buradan nereye gidiyorsun?
Teşekkür ediyorum. İzmir.
İzmir'e.
Aynen inşallah.
Oh ne güzel senin Adana, İzmir, İstanbul. Güzel bir üçgende böyle.
Aynen üçgen oluştu.
<laughs> Güzel gezersin artık. Adana'ya gidersin, İzmir'e gidersin. Biraz daha kış Adana hani daha sıcak olur.
Nerede yaşıyorlar?
İstanbul. Onlar İzmir'de yaşıyor.
Ha, hanımlar, hanımefendiler.
Onlar İzmir'de yaşıyorlar. İrfan'ı büyüten aile Adana'da yaşıyor.
Ha, güzel.
İrfan da İstanbul'da yaşıyor.
Ben delikanlı anlamı, evet.
Güzel bir denklem oldu.
Evet.
Efendim inşallah her şey böyle e, programımızda güzelliklerle sona erer. Az rastlıyorum böyle güzel sözlere, e, mutlu anlara. O yüzden ne kadar elimden gelirse uzatabilirsem uzatmak istiyorum. Açıkçası insan mutlu oluyor.
Evet.
Evet. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.